Numaralanmış cümlelerde aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisiyle ilgili bir açıklama yoktur? Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıların arasına konur. Arkadaşlar, gün, ay ve yılı gösteren sayılarda, tarihlerde bu sayıların arasında ya nokta kullanılır veya eğik çizgi kullanılır. Seçeneklerimizde eğik çizgi var, onu eledik. Karşılıklı konuşmalarda konuşma çizgisinden önceki ifadenin sonuna konur. Bunu örnekleyelim. Şöyle bir örneğimiz olsun. Yaşlı adam, yaşlı adam, burayı boş bırakıyorum. Konuşma çizgisi. Nerelisin? Böyle bir konuşma başlıyor. Şimdi konuşma çizgisinden önceki ifade yaşlı adam. Bu ifadenin sonunda ya iki nokta kullanılır arkadaşlar veya virgül kullanılır. Virgülle iki noktanın burada görevi aynıdır. İkisinden birini kullanabilirsiniz. Virgülü çok az öğrencimiz biliyor. Buna dikkat etmemiz gerekir. Şimdi dolayısıyla biz virgülü de elemiş olduk. Özel adlara getirilen çekim eklerini satır sonlarında ayırmak için kullanılır. Bunu da örnekleyelim. Şöyle bir örneğimiz olsun. Burası satır sonu. Özel adımızı yazıyorum. İstanbul. İstanbul bir özel ad. Ben bu özel ada ismin ayrılma halini getiriyorum. Bu bir çekim ekidir arkadaşlar. Özel adlara getirilen çekim ekleri satır sonunda kesme işaretiyle ayrılır. Tıpkı satır ortasında olduğu gibi kesme işaretiyle ayrılır. Neden böyle ayrıldı? Çünkü bu ek bir çekim eki. Bu ek bir yapım eki olsaydı o zaman nasıl ayrılırdı ona bakalım. İstanbul özel ad, İstanbullu dedim. Artık bir insandan bahsediyoruz. Bu bir yapım eki. Dolayısıyla buraya o zaman kısa çizgi gelirdi. Yani özel adlara getirilen çekim ekleri satır sonunda kesme işaretiyle, yapım ekleri ise kısa çizgi ile ayrılır. Burada çekim ekini sorduğu için biz kesme işaretini de elemiş olduk. Anlamca tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Bu üç nokta ama seçeneklerimizde üç nokta yok. Bunu geçtik. Belirtilmek istenen kavramlar için kullanılır. Arkadaşlar biz bir kavramı belirtmek istiyorsak onun özel ad olmasına gerek yok. Olabilir de olmayabilir de. Biz o kavramı mutlak suretle tırnak içine alabiliriz. Dolayısıyla burada tırnak işaretinin görevi de açıklanmış. Burada kısa çizgiyle ilgili bir açıklama yok. Cevabımıza D seçeneği dedik.